27 Eylül 2025 Cumartesi günü Yalova Halk Eğitim Merkezi salonunda yapılan AK Parti Yalova İl Kadın Kolları 1. Danışma Meclis toplantısında parti organları ve üyelerinin de hazır bulunduğu toplantıya katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Teşkilat Başkanı ve Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş, salondaki kadın üyelerin büyük sevgi gösterilerine maruz kaldı. Genel Merkez Kadın Kolları MKYK üyeleri Zehra Eren, Nevra Geçimli, Nazmelis Zengin, Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı Ana Kademe İl Koordinatörü Mustafa Toplu, AK Parti Yalova İl Başkanı Umut Güçlü, AK Parti Yalova Milletvekili Meliha Akyol, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Özyılmaz, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Avukat Selihan Dicle Şimşek, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Canay Caner, Altınova Belediye Başkanı Yasemin Fazlaca, Tavşanlı Belediye Başkanı Mücahit Kaçar, Altınova, Armutlu, Çınarcık, Çiftlikköy ilçelerinin AK Parti Kadın Kolları Başkan ve yöneticilerinin katılımıyla toplantı gerçekleşti. Yalova Halk Eğitim Merkezi salonunu hınca hınç dolduran AK Kadınlar, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Teşkilat Başkanı ve Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş ve beraberindeki heyeti salona tefrişlerinde coşkulu bir şekilde karşıladı. AK Parti Yalova İl Kadın Kolları 1. Danışma Meclis Toplantısı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından etkinliğin ev sahibi AK Parti Yalova Kadın Kolları Başkanı Avukat Selihan Dicle Şimşek'in açılış konuşmasıyla başladı. Ardından Altınova Belediye Başkanı Yasemin Fazlaca kürsüye davet edildi. AK Parti Yalova İl Kadın Kolları 1. Danışma Meclis Toplantısının 3. konuşmacısı AK Parti Yalova Milletvekili Meliha Akyol oldu. Sonrasında sırasıyla AK Parti Yalova İl Başkanı Umut Güçlü, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları MKYK üyeleri Zehra Eren ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Teşkilat Başkanı ve Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş, günün anlam ve önemine dair görüşlerini partili kadınlarla paylaştılar. En son final konuşmasını yapan Büyükgümüş,
2001 yılında 14 Ağustos'tan çıktığımız yolda 3 Kasım 2002'den bu yana milletimize hizmetkar olduğumuz bu mücadelede biz kat ettiğimiz mesafeyle, verdiğimiz mücadeleyle, ortaya koyduğumuz cesaretle her zor anda Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında çelikten bir irade olarak ortaya koyduğumuz güçlü duruşla elhamdülillah büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için çok önemli bir fırsat elde ettik. Şimdi Türkiye yüzyılı diyerek ifade ettiğimiz hedefleri başardığımızda inşallah her zaman hayalini kurduğumuz, büyük mücadeleler verdiğimiz büyük ve güçlü Türkiye'yi de evelallah başarmış olacağız. Biz öyle sıradan bir siyasi parti değiliz. Ve bu yola da aramızdan bazıları milletvekili olsun, bakan olsun, belediye başkanı olsun diye yola çıkmış bir siyasi hareket değiliz. Bizim derdimiz, bizim mücadelemiz büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa mücadelesidir. Belediyelerimiz altyapıyla, üst yapıyla, sokaklarıyla, sosyal yardımlarıyla, aile bakımından verdikleri hizmetlerle, bakanlıklarımız okul yaparken, baraj yaparken, yol yaparken, her zaman sağlık hizmetlerini hayata geçirirken her vakit bu büyük ve güçlü Türkiye'nin hayaliyle, azmiyle çalışıyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye'yi de işte dünyada büyük güçler var.
Biz de güçlülerin kervanına katılalım, biz de dünyayı sömürelim, asla değil. Biz daha adil bir dünyayı mümkün kılacak büyük ve güçlü Türkiye için çalışıyoruz. Bu salonlarda onun için toplanıyoruz. Bu bayrakları onun için asıyoruz. Her seçimde bir oy daha fazla nasıl partimize, davamıza kazandırırız? Bunun gayretiyle mücadele ediyoruz. Ak kadınlarımızdan sadece birinin evladını bir akşam yalnız bırakıp buraya gelmesinin bedeli dünyadaki hiçbir makam olamaz. Bunun çok iyi farkına varmalıyız. Bizim siyasette en büyük güç olarak gördüğümüz şey samimiyet. Büyük ve güçlü Türkiye için çalışıyorsak, dünyada adaleti tesis etmek için mücadele ediyorsak Allah'ın izniyle gayretimiz bereketlenir. İkinci önemli sorumluluğumuz, işte dünyada olup bitenleri görüyorsunuz, öyle değil mi? Gazze'de olanlar adeta bir soykırım niteliğinde. 7 Ekim'den bu yana hep diyoruz ki içinde Gazze'nin olmadığı, anılmadığı, orada soykırımın yaşandığının ifade edilmediği ve bu soykırımı işleyen Netanyahu ve çetesinin telin edilmediği hiçbir toplantıyı biz yeterli görmüyoruz. Bakıyorsunuz muhalefetin içerisinde bulunduğu hale. Ne diyor Sayın Özel geçenlerde Sinop'ta bir konuşma yaptı. Bütün dünya bu İsrail'in barbarlıklarının ardından bütün ülkeler hava savunma sistemleriyle ilgili önemli adımlar atmanın peşinde. Bizim de ülke olarak elhamdülillah Roketsan diye bir değerimiz var. Buradaki teknolojimizle sadece Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılamıyoruz. Tüm dünyanın öncüsü konumundayız. Ve Sinop'ta bir önemli test merkezimiz var. Bu merkezde dünyanın her yerinden, Türkiye'den bu teknolojileri alacaklar gelip incelemelerde bulunuyor. Sayın Özel ne diyor? Oradan test için füze atıyorsunuz. Balıklar rahatsız oluyor. Balık üretimi istediğimiz ölçüde gerçekleşmiyor. Turistler de Sinop'a gelmiyor. Böyle akla ziyan bir şey olabilir mi ya? Böyle bir mantık olabilir mi? İnceliyorsunuz rakamları. Sinop'un balık üretimi son 5 yılda 3 kattan fazla artmış. Daha fazla balık toplanmış. Turizme bakıyorsunuz. Her yıl oranın turizmi katlayarak ilerliyor. Söylediğinin gerçekle de bir ilgisi yok. Yalandan, iftiradan, bundan hoşlanıyorlar. Ama onların planlarını bozacak, onların yalanlarla Türkiye'de siyaseti esir almalarının önüne geçecek bir güç var. Ak Kadınlar ve Recep Tayyip Erdoğan. İzmir'de malum bunların görevde olduğu yerden çöp eksik olmuyor. Hizmetle, şehirleri temizlemekle, buraları kalkındırmakla da bu arkadaşların işi gücü yok. Maalesef böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Dün Giresun Belediye Başkanı çıkıp diyor ki biz diyor %75-80 belediyeye CHP'li gençleri aldık. Bununla övünüyor.
Türkiye'nin geleceğini, ülkemizin potansiyelini, yarınlarımızı asla bu anlayışa terk edemeyiz. Yaptığımız işlerdeki ikinci büyük sorumluluğumuz da hem aldığımız bu dava yükünü, bu bayrağı geleceğe daha güçlü bir şekilde taşımaktır. Bu anlayışa, milletten hizmete uzak bu bakış açısına alanı boş bırakmamaktır. İnşallah ben de partimiz iktidardayken görevi bir başka arkadaşıma devrederim. Bundan gayrısı olmaz. Bundan büyüğü olmaz. Bu davada benlik olmaz. Ülkemizde binlerce Ahmet Büyükgümüş var. Önce 2028 yılında vereceğimiz karar şu: Türkiye büyük ve güçlü bir Türkiye idealiyle yoluna devam mı etsin? Yoksa Avrupa'nın kenarında hedeflerini bir kenara itmiş, işte balıklar korkmasın diye füze üretmeyen, işte şehirlerinin temizliğinden kalkınmasından kendini sorumlu hissetmeyen bir siyasetle mi yola devam etsin? Bu salonda siyasi partiler kendileri bir toplantı düzenlemekte zorlanırken elhamdülillah sadece bizim kadın kollarımız böylesine parlak, heyecan dolu bir salonda bizi bir araya getirdi. Elhamdülillah Yalova'nın ilk kadın belediye başkanı partimizin saflarında mücadele ediyor. Bu bizim için ayrı bir bereket, ayrı bir heyecan. Ak kadınlar inşallah daha da güvenle, geleceğe daha emin adımlarla yürüyecek. Birbirimizin vizyonuyla birbirimize güç katarak, böyle omuz omuza sahaya çıktığımızda birbirinden güç alan inanmışlar olarak mücadelemizi vermeliyiz. İnşallah birazdan da ekibimizle beraber divanda sorularınızı, görüşlerinizi, tekliflerinizi, eleştirilerinizi dinleyeceğiz ve toplantımızı o şekilde icra edeceğiz. Birbirimizden güç aldığımız müddetçe birlikle, beraberlikle, kardeşlikle ve hepsinden önemlisi siyasetin en önemli gücü olarak gördüğümüz samimiyetimizden, dava şuurumuzdan aldığımız enerjiyle yola devam ettiğimizde inşallah ak kadınların başaracak daha nice zaferi var. Ak kadınların vereceği daha nice mücadele var. Allah razı olsun. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum.
AK Parti Yalova İl Kadın Kolları 1. Danışma Meclis Toplantısı, üst düzey yöneticilerinin basına kapalı olarak parti içi sorun ve yapılacak çalışmaları görüştü.